Değerli izleyiciler, Eğitimden Pratiğe kanalımıza hoş geldiniz.
Ben çocukgelişimi ve eğitim uzmanı Gülbahar Koç.
Ben çocukgelişimi ve eğitim uzmanı Hatice Coşkun.
Bugünkü konumuz e, oyunun çocuğun öz bakım becerilerine olan etkisi.
Evet, çocuk doğduğu andan itibaren karnının doyurulması, altının temizlenmesi, uyku ihtiyacının giderilmesi gibi temel e, gereksinimleri ortaya çıkmakta, e, fiziksel gereksinimleri. Bunun yanı sıra da e, temel güven duygusunun kazandırılması gerekiyor. Bunu nasıl kazandırıyoruz? Çocuğu gerektiği zamanlarda kucağımıza alarak, istediği zamanlarda çocukla konuşarak, çocukla sohbet ederek karşılıyoruz.
Evet, özgüve, özbakım becerileri dediğimizde bebeğin bedensel bakımıyla alakalı olan davranışlar aklımıza gelmelidir. Özellikle sıfır on iki aylık bebeklerin bakımlarının tamamen ebeveynler tarafından karşılanması gerektiğini düşünürsek, bu dönemde çocuk anneye babaya bağımlı haldedir. Özellikle anneye daha çok bağımlılık geliştirmektedir. Bu dönemde çocuğa yeterli bakım sağlanması, zamanında altının temizlenmesi, zamanında karnının doyurulması, çocuk her ihtiyaç duyduğunda ebeveynin çocuğun yanında olması çocukta temel güven duygusunu da aynı zamanda e, geliştirmesini sağlayan e, davranışlar olacaktır.
Özellikle sıfır on iki aylık dönemlerde çocuklar hastalıklara karşı tamamen savunmasız, savunmasızlar. Dolayısıyla e, bu noktada e, bu dönemdeki bakımlarına çok daha dikkat etmek gerekiyor. Çok daha önem arz etmesi gerekiyor.
Evet, bu dönemde çocuklarımızın sağlıklı gelişiminin e, izlenmesi çok önemlidir. Dolayısıyla sürekli zaten doktor kontrolünde bir sürecin yönetilmesi gerekiyor. E, Bir aşı takviminden söz etmemiz tabii ki mümkündür bu dönemde. Aşıların zamanında yapılması önemli. Yine e, eğer çocukların hijyen kurallarının, hijyen olmayan bir ortamda e, yaşamak zorunda bırakılıyorsa, yetersiz ve dengesiz besleniyorsa çeşitli hastalıklar ve gelişim geriliklerinin ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz.
Evet, yetersiz ve dengesiz beslenme dediğimizde bu noktada ilk altı aylık dönemde zaten çocuğa sadece e, eğer mümkünse, böyle imkanımız varsa anne sütüyle besliyoruz. E, daha sonra yavaş yavaş e, beslenme konusunda da ayrıca göreceğiz ama e, ek gıdalara geçiş yapıyoruz. Kademeli olarak çocuğun alerji seviyesine e, bakarak veyahut da e, çocuğun istediği gıdalara, vücuduna uygun gıdalara bakarak, ama ilk altı ayın e, her zaman vurguluyoruz. Anne sütünün için çok önemli.
Evet, aslında altı aylık süreçteki bu anne sütünün vurgusu aynı zamanda bebekle anneyi de birbirine bir araya getiren, onları birbirine yakınlaştıran, orada çocuk ve annenin duygusal ihtiyaçlarını da gideren bir süreç. Çünkü bebek anneyi emdiğinde aslında duygusal olarak da tatmin sağlıyor. Annesi de kendini yeterli bir anne olarak hissediyor. Bebeğine daha sağlıklı yaşam ortamı oluşturmuş oluyor.
Evet, her zaman söylediğimiz gibi bütün gelişim alanları birbiriyle iç içe zaten. Birindeki bir eksiklik diğer bir gelişim alanını da etkiliyor. Hem bu noktada özbakım ihtiyaçlarını karşılayıp hem de e, duygusal gelişimini destekleyip e, gerekiyor. Hem de sosyal anlamda da çocuk gelişmiş oluyor. İlk e, bağ anneyle oluşuyor ama bunun yanı sıra yakındaki çevresindeki kişilerin de sürekli evin içinde bulunan kişilerin de seslerini duyması, bunların ara ara çocuklarla ilgilenmesi, e, oyunlar oynaması çocuğun sosyal gelişimini de destekliyor. Aynı zamanda fiziksel gelişimi için de söylediğimiz gibi e, kontrollerinin yapılması gerekiyor.
Evet. Hangi kontroller yapılıyor? Bir de buna bakalım. İşte tabii ki aşıları takip edilmesi gerekiyor. Bunu zaten doktorlar mutlaka size söyleyeceklerdir. Onun yanında boy ölçümleri yapılıyor, baş çevresi ölçümleri yapılıyor, ağırlık, uzunluk ölçümleri yapılıyor. Bunların normal gelişimini göstermesi çok önemli. Eğer ki gelişimde bir aksaklık söz konusuysa mutlaka doktor kontrolünde gerekli önlemlerin alınması gerekir. Unutmayalım ki çocuklarımızda gelişim geriliği küçük yaşlarda tespit edildiğinde önlenebilir. Ancak daha uzun vadede e, yayıldığında e, önlenmesi daha da zor olabiliyor.
Hı hı. E, çocukluk çağı hastalıklarının en önemli ölüm nedenlerinden biri, biri olan büyüme geriliği de bazı vitamin ve mineral eksiklikleri ile en sık ishaller görülebiliyor sıfır yirmi dört aylık dönemde. Bu noktada çocuğu iyi gözlemlemek, iyi takip etmek ve ihtiyaçlarını zamanında karşılamak gerekiyor.
Evet. Büyümenin en hızlı olduğu ve büyüme geriliklerinin özellikle iki yaşlık dönem, yani sıfır iki yaşlar arasında sonrasında düzeltilmesinin zor, zor olduğu düşünülürse bu dönemin önemi ekstradan önem taşıyor. Aslında bir sıfır iki yaş arası dönemde bebek gelişimi için kritik dönem olarak da değerlendiriyoruz. Yani bebeğin gelişiminin hızlı olması gereken bir dönem çünkü birçok gelişimin temelinin bu dönemde atıldığını bildiğimiz için o nedenle de dediğimiz gibi büyüme bu dönemde takibi çok önemli.
Evet, özerkliğini ve özbakım ihtiyaçlarından yavaş yavaş kurtulmaya geldiğimizde yirmi aylık civarında olduğu zaman artık on sekiz ile yirmi aylık arasına geldiğinde tuvalet eğitimi başlıyor. Çocuklarda yeterli olgunluğa ulaşmış olmasını bekliyoruz. Sadece fiziksel büyüme yeterli değil. Hem fiziksel anlamda büyümüş olması gerekiyor, hem psikomotor gelişimi tam olması gerekiyor, hem de vücut organlarının yeteri kadar olgunluğa gelmiş olmasını bekliyoruz. Bu arada tabii ki dil gelişiminin de e, devam eden süreçte e, gelişmiş olmasını bekliyoruz ki çocuk tuvalete geldiğinde bunu rahatlıkla bakan kişiye söyleyebilsin.
İfade ederiz. Evet, aslında tuvalet eğitimiyle alakalı başka bir video çekeceğiz ama bebek bedensel özellikle, yani çok daha dil gelişimi gelişmemiş olsa dahi Bedensel belirtileriyle de, e, tuvalet eğitimine artık başlaması gerektiğini, e, ifade ediyor aslında. Bir de bu süreçte öz bakım ile alakalı bazı sorumlulukları artık bebeğe vermenin de zamanının geldiği, özellikle bu on iki on sekiz aylık, on iki yirmi dört aylık dönemde, hani sıfır iki yaş arasından bahsediyoruz. Evet, ilk bir yıl tamamen belki yetişkinin bağımlılığında ama sonraki bir yıl, yani bir yaş iki yaş arası dönem yavaş yavaş küçük, e, bağımsız çocuğun yapabileceği alışkanlıkları çocuğa edindirmek gerekiyor. Mesela yavaş yavaş kaşık kullanabilir artık.
Evet.
Elle yemek yeme yapabilir. E, işte bazı kıyafetlerini çıkartabilir kendi başına. Hani bununla ilgili çeşitli sorumlulukları da, e, bebeğe bırakmakta fayda var.
Evet, ama bunları yaparken ilk nasıl başlıyoruz? Çocuğa tabii ki sen işte kıyafetini değiştir, şunu yap demiyoruz. Oyunlarla sağlıyoruz.
Evet.
Bebek doğduğu andan itibaren zaten çocuklarla bir şekilde iletişime geçerken aslında oyunlar oynuyoruz. İşte, e, yüzünü kapatıp C oyunları gibi veyahut da, e, işte ellerim parmaklarım nerede, el parmaklarını sayma, el parmaklarını sayma, ayak parmaklarını sayma kavramları öğrenirken bir yandan çocuğun kendini tanımasını sağlarken oyunlar oynuyoruz. Aynı şekilde yemek yeme davranışı için, yürümeye başlaması, farklı zihinsel gelişimi için de işte kırmızı top bana verir misin? Ee, çocuk tabii ki ilk başlarda a-, e, yedi aylık olduğunda, sekiz aylık olduğunda kırmızı kavramını tam öğrenmiş olmayacak ama işte kırmızı topu, e, veriyorum sana, kırmızı topu atıyorum, e, karşılıklı çocuk oturmaya başladığı dönemde yedi aylık civarında artık rahatlıkla kenarına etrafına minderler dizilerek sana kırmızı topu attım, e, sen de bana at dediğimizde ne yapacaktır? Kırmızı kavramında bilişsel gelişim seviyesi artacaktır. Dolayısıyla, e, verdiğimiz her şeyi fiziksel gelişim, psikomotor gelişimini desteklerken oyunları, e, her durumda işin içine dahil ediyoruz.
Evet. Temizlikle ilgili şimdi temizlik kavramlarımız da öz bakımla alakalı becerilerdir. Özellikle işte çocuğun elini yıkaması, yüzünü yıkaması, dişini fırçalaması gibi öz bakım becerileriyle alakalı. Bunları çocuklar, e, bir yetişkini gözlemleyerek de yapıyorlar. Unutmayın ki, e, çocuklar temelde anne babayı, kendine bakan yetişkini model alarak öğrenirler.
Hı hı.
Çok fazla taklit ederler ve sizin yaptığınız her davranış sünger gibi çekerler. Olumlu ya da olumsuz olabilir bu davranışlar. İlla olumlu öğrenecek diye bir şey de yok. O yüzden bu dönemde aslında çocuklarımıza model olurken çok dikkat etmemiz gerekir. Siz nasıl bardağı kullanarak su içiyorsunuz, nasıl kaşık çatal kullanıyorsunuz ya da işte sofrayı hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunlar çocuğun oyunlarına da konu ettiği ya-, yapılan davranışlardır. Temizlik alışkanlığı da böyle kazanılır. İşte banyo sırasındaki davranışlarınız, elinizi yüzünüzü yıkarken ki çocuğun sizi gözlemlemesi sırasında göstermiş olduğunuz davranışlar. Bunlar temelde bebeğin, e, temizlik alışkanlığı kazanmasında ona, e, fırsat sağlayacaktır.
Evet, bunları oyun yoluyla yaptığımızda tabii ki öğrenme çok daha hızlı geç-, gerçekleşiyor ve, e, çocuk daha eğlenceli ve zevk alır duruma geldiği için, keyif alacağı bir şeyler yaptığı için dolayısıyla e, çok daha kolay adapte olmuş oluyor ve öğrenmenin hızlı olması, olgunlaşmanın hızlı olması sağlanmış oluyor.
Evet.
Giyinme, soyunma oyunları oynanabilir. Oyuncakları oyun yoluyla işte, e, sepete bütün dağıttığı oyuncakları hadi sepete atıyoruz kim daha fazla oyuncağı atacak diye başlayıp giden oyunlarla, e, bunların hepsi çocuk için birer oyun çünkü e, çocuğa işte, e, oyuncakların toplamasını daha sonra yoksa gelecek dönemde ne olacaktır?
Evet.
Yetişkin döneminde oyuncağını toplamayan çocuk odasını da toplamayacaktır veyahut da kitaplarını toplamayacaktır veyahut da kaybedecektir.
Evet, sıfır üç yaş arası dönem temel alışkanlıkların da kazanıldığı dönem. Hatice Hocam'ın dediği gibi biz genelde hep ergenlik döneminde ya da ilkokul çağındaki çocuklarda dağınıklıktan şikayet ederiz. İşte ya-, yetişkine yardım etmemekten, kendi sorumluluklarını almamaktan şikayet ederiz. Ama unutmayalım ki aslında bazı becerilerin temeli bebeklik döneminden itibaren atılıyor. Siz nasıl bir ortamda çocuğu yetiştirirseniz, nasıl dikkat eder ve, e, nasıl alıştırırsanız o çocuk, çocuğun temel alışkanlığı kazanılmış oluyor. Ve bir süre sonra da çocuk artık onu, e, bir iş olarak değil de kendi görevi olarak üstlenip bunu hayatının rutin bir parçası olarak ona zor gelmeden bu işleri aslında yaptığını görebiliriz. Ama hani biz bunu tam tersini yaptığımızda onun adına yapması gereken davranışları işte bebeklik dönemindeki oyuncaklarını bizim toplamamız gibi. Yani temel sorumlulukların başlangıcını aslında bu dönemde atabiliriz. Bu dönemde bedensel, e, özbakım becerileriyle ilgili de, e, çocuğa sorumluluklar verebiliriz. Mesela kendi dişlerini kendi fırçalaması gibi.
Evet.
Eline ona da diş fırçası verip kendimiz de diş fırçamızı alıp bizi model olarak onun da kendi dişlerini fırçalaması gibi ve bunu işte sabah akşam gibi bir rutine bağlaması gibi. Bunu yaptığımızda bir süre sonra çocuk talep etmeye başlayacaktır zaten.
Evet. E, bu noktada, e, baştan beri söylediğimiz sıfır otuz altı ay, özellikle sıfır yirmi dört ay dönemi çocuğun kişilik gelişimi için, e, büyümenin anne karnından sonra en hızlı olan dönem olduğu için ve zihinsel gelişimin, e, çok hızlı olan dönem. Çocuk bu noktada hem dil gelişiminde hem fiziksel gelişiminde hem psikomotor gelişiminde hem de zihinsel gelişimi çok hızlı olduğu için, e, çok dikkat etmemiz gereken bir dönem ama oyunları da hayatımızdan hiçbir şekilde çıkarmıyoruz.
Evet. Oyunla kalıyoruz. Oyunu hayatımızdan çıkartmıyoruz. En önemlisi bizi takip etmeye devam <laughs> ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.